Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Boya Malzemeleri Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize beş istekli teklif vermiştir. Birinci istekli Alper Acun, ikinci istekli Özbal Boya, üçüncü istekli Sevil Dündar İpek, dördüncü istekli F M B Hırdavat, beşinci istekli Meridyen Tesisat Limited Şirketi. Birinci istekten başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. Birinci isteklinin teklifi dört milyon altı yüz kırk bir bin yüz Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş. Var diyoruz. İkinci istekli Özbal Boya'nın teklifini açıyoruz. Özbal Boya'nın teklifi dört milyon beş yüz kırk sekiz bin iki yüz yetmiş beş Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş. Var diyoruz. Üçüncü isteklinin teklifini açıyoruz. Üçüncü istekli Sevil Dündar İpek'in teklifi beş milyon altı yüz on üç bin yedi yüz elli Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Dördüncü istekli F M B Hırdavat'ın teklifini açıyoruz. F M B Hırdavat'ın teklifi beş milyon dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan yedi Türk Lirası seksen kuruş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz.
Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş. Var diyoruz. Tabloyu kontrol etmiştik. Beşinci istekli Meridyen Tesisat Limited şirketin teklifini açıyoruz. Beşinci ve son isteklinin teklifi beş milyon yedi yüz elli dört bin sekiz yüz otuz beş Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Evet, tablo doldurulmuş. Var diyoruz. Böylelikle beş istekli teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarı beş milyon üç yüz elli altı bin sekiz yüz seksen iki Türk Lirası kırk dört kuruştur. İhaleye katılmanız için teşekkür